Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel tarifle geldim yine. Gördüğünüz gibi malzemelerimizi, malzemelerimizde başrollerde tavuğumuz var. Tavuk, fırınlanmış tavuk tarifi vereceğim. Ee, ama tarifimiz şöyle, e, tavuğu ben e, kasaptan alırken e, göğsünün kuşbaşısını yaptırıyorum. Sonra e, but, butu e, kemiklerini sıyırttırıp kuşbaşı yaptırıyorum. İkisinin birleşimiyle yapacağım bu tavuğu. Daha lezzetli oluyor. E, göğüs yaparsak daha böyle e, yavan oluyor. Sade but yaparsak da o da hoş olmuyor. Ben ikisini de birleştirip öyle tarifini vereceğim size. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz, e, yağımız var yarım fincan, sütümüz var, karabiberimiz var, bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı e, kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, tuzumuz, sarımsağımız, soğanımız var. Arkadaşlar soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Jülyen doğruyoruz soğanlarımızı bu şekilde. Arkadaşlar bu yemeğimiz hem lezzetli hem herkesin de, yani genelde tavuk sevenlerin damak tadına hitap ediyor. Hem sunumu güzel olacak. Çok güzel oluyor bu tarifim. Soğanlarımızı ama jülyen doğruyoruz böyle. Evet, şimdi önce borcamımızı tereyağıyla böyle yağlıyoruz. Güzelce hem lezzetini versin hem yapışmasın diye. Daha lezzetli olur tereyağı altında. Böyle elimle yapmayı seviyorum ben her şeyi. Elimin lezzeti de geçsin diye. El lezzeti şart biliyorsunuz. Olmazsa olmaz. Borcamımızı yağladık. Kenara alıyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Soğanlarımızı doğradık böyle jülyen. Bunları koyuyoruz. Güzelce. Kimyonumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Toz biberimizi ekliyoruz.
Ve sütümüzü ekliyoruz. Pardon, yağımızı ekliyoruz. Yağımızı ekledik. Hmm, görüntüsüne bakar mısınız? Sonra sütümüzü yavaş yavaş ekleyeceğiz. Aşama aşama. Böyle ellerimizle güzelce bunları lezzetlerini birbirlerine buluşturmaya çabalıyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu. Tabii bunun e, hardalınız da varsa koyabilirsiniz ama ben unuttum, hardalım kalmamış e, evde, ama hardal da koyarsanız çok yakışıyor. Şahane oluyor. Böyle mıncıkladık. Acil bir misafiriniz geldiğinde hemen çok pratik, çok pratik bir yemek oluyor. Yanına da hemen bir sebzeli bulgur pilavı, bir de mevsim salatası. Oh, mis. Arkadaşlar bunu böyle yapıp e, bekletirseniz daha lezzetli olur. Bunu zaten böyle marine ettik. Böyle bekleteceğiz. Misafiriniz gelmesine işte ya da evin ahalisi gelmesine yakın fırınımıza o zaman koyacağız. Gayet güzel gözüküyor şu anda. Gördüğünüz gibi mis gibi. Arkadaşlar en önemli şeyimi unutuyordum. Sarımsak tabii ki olmazsa olmazlarından, asıl lezzeti tatacak, verecek. Sebzemiz, sarımsağı unutmuştum. Tekrar ben böyle yoğuracağım bunu. Çünkü sarımsaksız güzel olmaz, eksik olur. Buna lezzetini verecek olan sarımsağın da ayrı lezzeti var. Oh, mis oldu. Şimdi bunu fırına göndereceğiz. Biraz bekleteceğiz. E, marilenecek. Evet, gördüğünüz gibi sosladık tavuğumuzu. Ne koyduk içine? Yağımız, sütümüz, kir, e, köri, karabiber, toz biber kırmızı, tuz. Bunları ekledik. E, marine ettik. Bunu e, aceleniz varsa yarım saat beklemesi yeterli geliyor. Ama aceleniz yoksa ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli olur. O yüzden e, önceden yaparsanız daha güzel olur yani. Ben böyle e, peçetemle borcamımın kenarlarını silmeden hiç rahat edemem. Böyle bulaşık şeyleri hiç sevmem.
Böyle göze hitap etmesi lazım. Yani tencerede yemeği bile pişirdiğim zaman aynı tencerede bekletmem mesela. Başka tencereye aktarırım pişirdikten sonra. Çünkü o kapağının buhardan salçalanması ya da tepsinin böyle kenarları kötü gözüktü mü ben zaten kendim beğenmem. O yüzden böyle birazcık takıntılarım var. Pişmedenki hali bu. Dur bakalım piştikten sonra nasıl gözükecek. Bakalım nasıl olacak yemeğimiz. Benim tavuğum yaklaşık bir saat marinelendi. Ondan sonra üstüne böyle yağlı kağıt kapatıyoruz. Sonra üstüne alüminyonu tek başına kullanmıyorum ama böyle yağlı kağıtla kullandığım zaman kullanıyorum. Güzel oluyor. Alüminyum folyoyla böyle böyle fırına göndereceğiz. Evet arkadaşlar. Şovumuzu yapacağız şimdi. Tavuğumuza birlikte bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Çok güzel görünüyor. Böyle. Oy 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 oy. Mis mis mis. Keşke kokuları sizlerle beraber paylaşabilsem. Kokuları da. Ben şimdi son anda bir şey karar aldım. Çok güzel kokuyor. Çok güzel de kokuyor. Ee, güzel pişmiş. Ee, su da salmış. Ama isterseniz bunu e, suyunu çorbanız varsa çorbaya alabilirsiniz. İşte e, bulgur pilavınız varsa bulgur pilavına alabilirsiniz. Ama ben almayacağım. Böyle kalsın. İsterseniz koyabilirsiniz. Son anda böyle kaşarlar koymayı planladım. Böyle taçlandırayım dedim kaşarla. Taze kaşar peyniriyle. Yani rendelenmiş kaşar da olurdu bunun üstüne ama benim elimde şu anda e, böyle kaşarlar var. Kaşar peyniri var. Ben böyle yapmayı düşündüm. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Üstüne de böyle yazdan dondurduğum kırmızı dondurulmuş kapya biberlerimle birlikte taçlandıralım bakalım. Biraz da böyle pişirelim.
Evet, bakalım neler pişmiş. Oy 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 oy, harika görünüyor, harika.